Türkiye'nin demokrasi yürüyüşü dahil olmak üzere insan hakları, demokrasi yürüyüşü, çağdaşlaşma, laikleşme, bütün hepsini darmadağınık eden faşist bir darbedir. Faşist tartışması bile yok bunun. 12 Eylül 1980, bakın askeri darbeler konusunda ben çok çalıştım. 13 yıl araştırma yaptım hepsiyle ilgili. Yüzlerce subay konuştum. Fakat o kitabın hepsini yaktık attık onları.
O ilginç, ona da geleceğim birazdan.
Tabii tabii bakın çok net bir şey söyleyeyim.
Yaktığınız kitabı.
Şimdi ben 78'liyim. 78'lilerin özelliği şu: üniversite tahsili yaptırılmış subaylar. Yani onlar kalsaydı, köy enstitüler kalsaydı ne olacaktıysa 78'li subaylar ve devamı o üniversite tahsilleri kalmış olsaydı Türk ordusunun yapısı, yapılanması, her şeyi çok farklı olacaktı. Her şeyi çok farklı olacak. 12 Eylül 1980'i yapabilmek için 1 Mayıs 1977 katliamıyla başladılar. Onunla adım attılar. Ondan sonra sürdüre sürdüre geldiler. Bütün Kahramanmaraş, Çorum, Sivas olayları, bütün onların tezgahı o. Aradaki bütün siyasal cinayetler, gazeteci öldürülmeleri, işte Abdi İpekçi biliyorsunuz en simge isimlerden birisi. Bütün o bilim insanlarının yok edilmesi, öldürülmesi. Bakın Bedrettin Demirel Orgeneral, Çankaya'da Kenan Evren'in baş danışmanı iken Kıbrıs Barış Harekatı kitabını yazıyorum. O zaman ben subayım, kıdemli üsteğmenim, o savaşı yazıyorum. Bana bir şey anlattı o. Dedi ki ben sorum üzerine tabii bunu bir yıl önce yapacaktık dedi, tasarlamıştık. Fakat dedi oturup konuşunca komutanlarla yeteri sayıda insan ölmediğine karar verdik. Dedi ki Türk halkı bunu kabul etmez. Kabul etmez bu müdahaleyi. Ondan sonra günde ortalama 32 kişi öldürüldü. Ortalaması. Ortalaması. Bakın Bedrettin Demirel Orgeneral'le benim konuştuğum gün, saat kitabın dipnotunda var. Hangi tarihte, nerede? Orada yazıyorum. Şu tarihte şurada konuşuldu diye. Sonra bu bir iki yerde daha çıktı bu konuşma. Yani o konuşmayı teyit ettiler onlar. O küçük yaşımda dinledim ben onu, küçük ve küçük yaş. Peki ne oldu? 78'li subayları 12 Eylül 1980 oldu. 78'li subaylar için 14 Eylül 1980'de emir çıkardı. Bütün Türkiye genelindeki 78 subaylar toplana, 79'larında bir kısmı. Kara kuvvetleri ve jandarma neredeyse tamamını ihraç etti. Deniz ve havayı %50'si gitmişken durduruldu. Necdet Yürüğü durdurmuş. Sonra öğreniyoruz biz onu. Efendim Deniz Kuvvetleri de tabii bu işten mustarip. Çünkü istemiyor Deniz Kuvvetleri aslında gitsin. Yani bu tasfiyeyi istemiyor.
Bütün bunlar yeni bir subay tipi için miydi?
Yeni bir subay tabii tipi onu içlerine sindiremediler. Üstelik yeni subay tipi yaratılmasının emrini veren de Kenan Evren'in kendisiymiş. Eğitim komutanlığında Korgeneral rütbesinde genelkurmaydayken adam. Ama çıkan sonuçtan mutlu olmadılar. Niye? Çünkü çıkan sonuç kabullenmedi. Çıkan sonuç anarşist geldi. Çıkan sonuç. Reddediyor her şeyi. Bu denetlemelerde mavi kaplı klasörleri denetleyeceğinize siz sistemi değiştirin falan filan gibi çıkışlar var. Bir sürü bunları göğüsleyemediler. Sosyal yaşam, bir sürü bir sürü talepler var, uzun sözün kısası.
Buradan alalım 12 Eylül'ü.
Aynen sizinle hazır bulmuşken 15 Temmuz'da bir konuşmak isterim. Çok konuştuk. Çok televizyon programlarında, çoklu masalarda çok konuştunuz.
Çok konuştuk. Çok söyledim biliyorsunuz.
Yine böyle butik bir değerlendirme.
Butik değerlendirme şunu söyleyeyim. Bu 15 Temmuz'daki yapılan bir isyandır. Herkes darbe girişimi değil diyor. Hayır efendim, darbe girişimi değil. Bu bir isyan, bu bir kalkışma. Aynen o gün söylediğim cümleleri yineliyorum. Başarısızlık stratejisi üzerine kurgulanmış çok başarılı bir operasyon yaptılar. O gece Türkiye'de iç savaşı prova ettiler o gece. Ve gördüler ki Türkiye çok hassas zeminde ve istedikleri zaman iç savaş çıkarabilirler. Çünkü o gece düşünün, kimse kimseyi tanımadığı halde 254 kişi hayatını kaybetti. Kaç yüz kişi yaralı, o sayıyı bilmiyorum ben. Asker cenahından kaç ölü var, o kısımlarını da iyi bilmiyorum ama düşününüz o geceyi. Kimse kimseyi bilmiyorken, tanımıyorken neler oldu? Neler oldu? Bakın Gürkan Acır canlı yayında anlattı. İlk dakikasını anlatıyorum. Beni aradığında televizyon, telefonlarım kapalı çünkü bir rapor yazıyordum. Bana olayı söyledi. Saat 10'u geçiyor falan işte. Öyle oluyor, böyle oluyor dedim Gürkan bir dakika. Bu FETÖ'cü bir kalkışma. FETÖ'cü bir kalkışma, uzak durun. Daha ilk dakika tabii.
Tam burada bir saniye burada bir duralım. Onlu video bir gelsin. Siz burada çok daha başka bir şey söylüyorsunuz.
Evet. Durum deniz kuvvetlerinden çok daha facia. Ayın 10'unda bu
Çok daha facia.
10 Temmuz.
konuşmayı yaptım.
Abartarak mı söylendi bilemem ama benim bu programa konuşacağım nedenle dolayı da hava kuvvetlerinde konuştuğum çok üst düzey, şaka değil yani, çok üst düzey.
10 Temmuz'da yaptım bu konuşmayı ben.
Emekli olmuş komutanlarla konuştuğumda bana söyledikleri ifade şudur. Hava kuvvetlerinin neredeyse 3'te 2'si Fethullah cemaati mensuptur.
10 Temmuz.
Ayın 10'unda uyarıyorum ki bakın bunun devamı var konuşmanın. Dedim ki bak deniz kuvvetlerinde durumu bu. Bu adamlar başımıza iş açacak. Ayın 10'u, 10'u. Ayın 15'inde biz bununla karşılaşıyoruz. Bu şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu iş bile bile, göre göre, göstere göstere geldi. Tıpkı 12 Eylül gibi. 12 Eylül gibi. 12 Eylül'ü yapmalarının en önemli nedenlerinden birisine 24 Ocak 1980 kararlarını hayata geçirebilmek. Onu geçiremezsiniz demokratik bir sistemde. Yunanistan'ın NATO'nun güney kanadına geri dönüşünü sağlatmak Rogers planıyla. 78'li subayları, bu çocukları yani benim jenerasyon tasfiye etmek ve en önemlisi de solun tepesine balyozla inmek. Solu yok, bitirdi. Ülkücülerin de %85'ini hapse aldılar 12 Eylül'de, belki daha fazlasını. Ne bıraktınız geriye siz? Siz geriye ne bıraktınız? Şimdi herkes mızmızlanıyor. Ne bıraktınız siz? Burada insan manzumesi mi bıraktınız?
Amerika istemeden Türkiye'de darbe olmaz.
Kompozisyon. Olamaz. Mümkün değil. Bakın ABD istemediği sürece askeri darbe yapamazsınız. Kalkışma olur, isyan olur, elinizde silah var, tamam mı? Girişimleriniz olur. Darbe yapamazsın.
15 Temmuz bir darbe yapalım girişimi idi mi idi?
İsyan, prova, prova.
Prova mıydı? Prova niyetli yapıldı öyle mi?
Prova tabii, tamamen prova niyetli.
Darbe niyetiyle değil.
Prova niyetli. Prova niyetli ve orada da abi bakın ben her ifade ettiğim şey şu. NATO'nun bir koridoru, CIA'nin bir koridoru, Pentagon'un bir koridoru var işin içinde. Beyaz Saray, Pentagon, NATO Genel Komutanlığı olacak.
Türk Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı işin içinde olmayacak, öyle mi? Pardon ya. Pardon ya. Böyle şaka mı? Böyle bir şey olabilir mi? Bak Gürkan Acar o gece beni aradığında tek bir şey söyledim ona. Gürkan dedim, telefonu kapat. Ben kendi kaynaklarımdan bakacağım. Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı şu anda nerede? Sen de dedim CHP'li milletvekilleriyle konuş. Bulunsun. Nerede oldukları. Ben aradım, dediler ki işin içinde yok. Genelkurmay'da kan gövdeyi götürüyor. Konuşma aynen budur ikimizin arasında. Nitekim pazar günü de anlattı. Dedi ki ben Erol abiyi aradım. Sonra 12'de beni gece bir daha aradı. Ben dedim ki Gürkan bir dakika, devlet bu işe hakim olmuştur. Sabaha sönümlenir. TV2'de bir kovboy filmi buldum kardeşim, ben film seyrediyorum. Ama tabii orada Halk TV'nin haber merkezi ilk başta zırvalamış. İşte darbe zil takıp oynuyorlar. Neyse sonra yatıştırıldı. Öyle de bir aptallık yapmışlardı.
Kim oynamış?
İşte Halk TV o zaman merkez, haber merkezi. Türkiye'de darbe oluyor Erdoğan'a karşı gibi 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 falan filan. Şimdi bu yanlış herkes düştü. Ama şunu düşünmüyorlar. Askeri darbe dediğiniz şey kardeşim önünde herkesi sürükler. Şaka değil bu. Öyle asker postalı başka bir şey. Başka bir şey. Herkes aklını başına topluyor. Ben Ergenekon'da yargılanırken bu cümleyi söyledim orada. Savunmamda söyledim ben. ABD istemediği sürece askeri darbe yapılamaz. Siz ne yapıyorsunuz? Burada Ergenekon diyor örgüt mörgüt yok burada. Siz ne yapıyorsunuz diye kimse dinlemedi.
Savuşturduk mu biz bu işi?
Ya savuşturulmuş olması gerekiyor. Gerekiyor. Şimdi ordunun geldiği nokta, geldiği yer artık hani bu askeri darbelerin yapılmaması gerektiği şeklinde bir birikim olmalı. Niye biliyor musunuz? Çünkü askeri darbeler önce evlatlarını yiyor, orduyu yiyip bitiriyor. Bunu öğrendi. 12 Mart'ta öğrendiler, 12 Eylül'de öğrendiler. Bırak sen onu 28 Şubat başka bir şey zaten. Oralarda öğrenildi. Bunların çözüm olmadığı biliniyor. Eğer öyle olsa 15 Temmuz gecesi ordunun büyük gövdesi olan Atatürkçü, Kemalist o subaylar karargahlardan dışarı çıkarlardı. Niye çıkmadılar? Onlar çıksalardı ne olacağını düşünebiliyor musunuz bu ülkede? Ne olacağını düşünebiliyor musunuz? Çünkü onlar meseleyi biliyor, gördü ve bunlar Fethullahçıları tanıyor zaten herkes. Bunların ne halt ettiğini biliyor. Çünkü 1984'te ilk soruları çaldılar çünkü. Ben o zaman Beylerbeyi'ndeyim. İlk o yıl çaldılar. 1985'te çaldılar. 86'da çaldılar. Ayyuka çıktı. 62 mi 63 kişinin okula girişini önünü kestiler. O gün Genelkurmay Başkanı dedi ki hepsini bunların atmayalım. Ne yapalım? Biz bunları kazanırız. Dedikleri 15 Temmuz'da General Amiral'di. Kazanırız dedikleri.
Siz bunları görenler olarak sağa sola uyarmıyor muydunuz?
Efendim bir sürü şey söylüyorsun. Kimin ne umurunda? Kimin ne umurunda?
Ha ben ta şeylerden bahsediyorum işte 80'lerden falan.
Evet.
Söylüyorsan kimin umurunda?
Tabii canım, kimse hiçbir şey umuruna almıyor ki. Tam tersi bir sürü şeyle bunları şimdi de anlattığımda dünya kadar küfür, küfür yağıyor sosyal medyada.
Bir şey daha dediğinizde küfür yok. 2019'da kan su gibi akacak diyorsun.
Ben uyarıyorum, bak baştan beri ben ifade ediyorum. Diyorum ki bakın 2019-2020 aralığı Türkiye için çok zor bir aralık.
Neden?
İşte bak biz konuştuğumuz Habertürk'teydi konuştuğumuzda da 2.37 mi 2.38 mi hatırlamıyorum dolar. Dedim ki bak 4.5'u deneyecekler. Biz bu rakamı göreceğiz. Bu rakamı gördüğünüzde ben ekonomist falan değilim biliyorsunuz. Hiç anlamam o işlerden ama bir strateji analizi yaptığında bir şeyi fark görüyorsun. 4,5 lirayı göreceğiz dedim. 4,5 lirayı gördüğümüzde anlayın ki tekerlek geri dönmeyecek biçimde adamlar döndürüyor artık. Türkiye'yi zorluyor. Biz bunu 7,5'ta da göreceğiz dedim. Bak orada zorlayacak olmadığını görecek, yukarı çekecek bilmem ne. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı çok basit. Şimdi ya böyle yıktın yıktın. Peki kural koşul ne? Şablon ne? İç savaş çıkartmak. Şimdi sen bunları eğer bunları göre göre hala bunların karşısında yokmuş gibi davranıyorsak arkadaş bu modellerle karşılaşacağız. Çünkü çevremiz hep bu modellerle karşılaştı. 2003'te Condoleezza Rice'in konuşması var. Şimdi o konuşmayı dile getirdiğimizde laf söylüyor. Bakın daha dehşetini söyleyeyim. Sene 1896. Yani bir iki dakika bana müsaade ediniz. Bu çok önemli bir şey. Sene 1896 Amerikan Senatosu parlamentoda gizli bir oturum yapıldı. Nasıl hani bizde yapılıyor ya gündemli. Konu neydi biliyor musun? Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalatılması meselesi. Çok özet cümlesi şu. Parçalatılacak, BİRLEŞİK Türkiye Devleti kurulacak. Kurulsun. Kaç? 1896. Çok güzel. Sonra geldik 1988'e. 1988'de yine bir parlamento konuşması var. O parlamento konuşmasını referans alarak 1999'da bir kitap yayınladılar. Graham Fuller, Henry Berkey imzalı. Bakın Türkiye'nin Kürt meselesidir ismi. Aynen o kitapta da ne diyorlar biliyor musunuz? BİRLEŞİK, eğer mümkünse BİRLEŞİK bir Türk devleti içerisinde çözüme kavuşulmasından yanayız. Sayfa 11 kitap. 11. sayfa.
Kimle birleşiyoruz?
İşte diyor ki bir kere şimdi BİRLEŞİK Türk Devleti ne demek? Şu anda sen zaten üniter, değil mi? Ulusal üniter bir devletsin. Şimdi seni önce ayrıştıracak, sonra BİRLEŞİK. Ne yapacak? Federasyon, konfederasyon, burada Türkiye Kürdistan'ıyla bunu birleştireceğim. Şimdi bu çok kolay bir şey mi olur Türkiye'de? Lütfen bana söyler misiniz? Bu kan akmadan mümkün.
Ha, o zaman kan su gibi akar.
Evet, aynen öyle. Ben de işte uyarıyorum. Diyorum ki bak arkadaşlar, ya bunu kendileri söylüyor. Lütfen görelim. Aklımız var. Ben mahkemede yargılanırken bir şey söylemiştim. Dedim ki sizin kurmuş olduğunuz bu kumpası görmüyor değiliz. Gördük. Ama şanssızlığımız yalnızlığımızda. Şimdi evet söyleniyor ediyor ama ne diyor? İşte efendim onlar muhalif, onlar onu söylüyor. Kardeşim ben bir vatanseverim. Diyorum ki çatı çökmesin. Çatı çöktüğünde altında hepimiz kalacağız. Kurtuluşumuz yok. Görün Osmanlı Devleti 1820'de ilk parçalatılmaya başladı. 10 Ağustos 1920 son nokta Sevr. Tam Anadolu bile parçalatılmış. Mustafa Kemal diye bir adam çıktı. Bütün o haritaları, planları, 100 yıl uğraşı çöpe attı. 2020 100. yılı geliyor.
Emperyalizmin belleği unutur mu bunu? Efendim Erol sen komplo teorileri yaz. Evet kardeşim, komplo teorileri konusunda ben ustayım. Hiç inkar etmiyorum. Doğru. İlk Habertürk'te ekranlara ben taşıdım komplo teorileri diye bir programı, değil mi logo?
Bir şey söyleyeceğim. Bütün bu yaşadıklarımız, 15 Temmuz girişimleri, bilinç düzeyi evet filan, bu Amerika istemeden sizin anlattıklarınız, Türk zihin yapısına verdiğiniz katkı, bütün bunlara rağmen, biraz daha bilinç düzeyimiz artmasına rağmen yine Amerika burada bir darbe ister mi?
Şöyle, bakın şöyle.
Bir savaş denemesinden bir de bir kez daha deneniriz diyorsun.
Evet, dener. Bunu deniyor. Afganistan'ı, Irak'ı, Suriye'si, Libya'sı deniyor. Bak Suudi Arabistan bak ne hale getirdi. Aşağıda Yemen ne durumda? Birleşik Arap Emirlikleri bak neler yapıyor. Ya neler yapıyor. Bunu biz söylemiyoruz ki, kendileri söylüyor. Kendileri söylüyor bunu. Condoleezza Rice
Elde ne kaldı? Yani ekonomik operasyon yedik, işte sokak kalkışması yedik, askeri şeyi yedik.
değil mi? Askeri yok ettiler.
Ne kaldı geriye?
İşte sürekli öyle geliyor. İşte ben de niye kendimi yırtıyorum? Elde diyorum tek bir şey kaldı. İç savaş. Tek bir şey kaldı ellerinde. Öyle yıkamadı, böyle yıkamadı düşün.
Buna da biz 80'lerden sağdan soldan Kürt, Sünni, Alevi tecrübelerinden dinlediklerimizden de buna şerbetli değil miyiz? Yani çok defa denendi çünkü.
Şerbetliyiz ama şimdi bakın bu seferki deneme başka bir şey. Bu seferki deneme başka bir şey. Bu seferki deneme kristalize edilmiş olan, siyasal etnik kimlikle kristalize edilmiş olan dini etnik kimlik meselesi. 80'deki mesele, onun öncesindeki o sokak kavgası, oradaki kutuplaştırma yanıltıcı olmasın.